And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight, is no one on our
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben MSK. Bugün sizlerle MİNECRAFT SURVİVAL GAMES oynuyoruz. Minecraft Survival Games'te yeni bir bölümde sizlerle beraberiz. Ve arkadaşlar bugün sizlere bir konu anlatacağım. Konunun adı çekilişin sonuçları. Konumuz çekilişin sonuçları. Hemen başlayalım. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Şu anda sol üst kısımda like atmayı unutmayın yazısı. Boşuna değil arkadaşlar. Abi ben baş aldım ya. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak. Birazcık bazıları konuşuyor da özür dilerim onlar adına. Birazcık 2 saattir video başladım. Neyse. İnşallah rotam alınmamıştır diyerek gidiyoruz. Büyük ihtimalle alındı o adam tarafından. Ama neyse. Binana. Hadi alınmamış ol. Hadi hadi hadi. Hadi. Ama baş çıktı. Başın başı çıktı şu anda. Şu anda çok kötüyüz. Evet. Başka tier 2'larda açalım hemen. Full set Diamond kılıç. Ay yani. Full set demir. Yani full set bir de ne bekliyordum? Ben bir de hıyar bekliyorum yani. Allah Allah. Ne bileyim bir şey daha bekliyordum ama neyse. Şuradan şu şeyden bir hıyar çıkmadı. Zaten beklemiyordum galiba tier 1. Bizim Craft Stars'ta öyle değil. Neyse. Birazcık geçelim şu anda. <laughs> Yani çok kötü bir durumdayız ya. <laughs> Birazcık çok da tuvaletim var. Tuvaletim olduğu için kazanacağız. Bakın böyle. Acelem yok. Geçelim. Hop. Abi. Bu harbiden kötü oldu. Bak bakalım. Bunları bak. Bu harbiden çok kötü oldu ya. Bir tane bu el çıkmayacağı benziyor. Eğer şu tier 2'dan baş çıkarsa GG. GG. GG SVP abi. O tier 2'dan baş çıksın hele bir baş çıksın. Hele bir baş çıksın.
Evet. Şu anda GGS10 olduk. Şu anda GGS10 olduk. Harbiden GG's. Abi çok tuvaletim var ya. Hah, tamam. Güzel, güzel, güzel. Good, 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 good. Abi. Bu arada arkadaşlar karneleriniz nasıl geçti? Onu da söyleyin. Ama bunu ikinci SG videosunda atacağım. Şimdi çekiliş hakkında konuşalım. Arkadaşlar hikayeli oyun Minecraft. Kemal girmiş onun. Onun için Kemal'e CSGO'yu verdik. Evet, Kemal'e CSGO'yu verdik. Diğer arkadaşlar onlar bu videoya yorumlarını atsın ve This is Pikachu arkadaşlar, o şu anda bu videoyu izliyorsan arkadaşım, Kemal bu CSGO'yu aldığı için ve yani bir soracağım arkadaşlar, eğer adamların CSGO'su yoksa sana vereceğim arkadaşım, This is Pikachu için konuşuyorum. CSGO'su yoksa adamların AK-47 Redline, mesela AK-47 Redline'la çıkan adam CSGO'su yoksa sana vereceğiz mecburen. Yoksa CSGO eğer alacaksa sana veremeyeceğiz. Bu Cyrex için de geçerli. Neden kırdım abi ya? Orada birisi var ya. Sen nasıl girdin oraya? Abi nasıl girdi o adam? O adam oraya nasıl girdi böyle? Neyse. Aklımda deli deli sorular ve güzel. Benim de ayakkabıya ihtiyacım vardı. O adam nasıl girdi? Ben o adamı çok merak ediyorum. Nasıl girdi acaba? Yoksa tuzak mıydı? Ha, değil. Adam suların içinde geziniyor. Şu arkadan mı girdi yoksa? Ha, arkadan girmiş. Evet, bir sen açayım. Tamam. Okum bitti. Okum bitti mi?
Ehem videodayım. Seni öldüreceğim lan. Oha. Oha. Sen gel hele gel hele. Sen boğulacaksın abi. Okum olsa seni oklardım. Neyse. Allah. Döneyim seni bir alayım abi ben ya. Evet. Seni bir aldım. Güzel güzel good. Adam galiba şansı bana rekt atmış. Bunları birleştiremiyorum. Yani Kemal'in CSGO'su var ve CSGO'yu da yeni öğrendi. İşte bu kadar yani anlatacağım konu bu kadar. Bir dahaki CS şey videosunun Survival Games videosunun konusunu söyleyeyim lan. Yok ya da söylemeyeyim. Düşünenler inşallah o durumda <laughs> vah olur. Şunun altına bunları yakalım. Şimdi korkuyorum. Bir şey olur diye kaybederiz diye ya. Adamı da iyi aldık aslında şaka maka. Adam bekle. Şuradan bir tane demir kılıç. Evet. Ok yapamıyoruz ya. Ya ok yapamıyoruz. Dünyanın en gereksiz olan tüyü şu anda bize çok gerekli. O ses neydi lan? Adam nerede ya? Adam yok mu? Ay <laughs> ne yapıyorum ya? <laughs> Şu anda yandan info alıyorum, çaktırmıyorum. Abi adam yok ya. Adam yok abi ya.
Harbiden mi? Abi adam yok. Uyuz oldu. Abi. Bir de bu şöyle. Bu arada çekiliş videosu rekor kırdı. Yani bayağı izlendi ya. Ha, açamadım mesela. Kaç izlenme? En son 112 bine izlenme oldu zaten. İzlenmemiz iyi, güzel. Abi sen onunla kapışsan, ben sonra size clean up atsam, keşke sen benimle mi kapışsan? Çok isterim abi ya. Benimle kapışmayın abi. Neyse videoda bayağı adam kesiyoruz. Allah'a şükür. Abi tiplere bakın ya. Siz şu anda görmüyorsunuz çünkü orada action yazıyor. Action'da video çektiğim için action yazıyor, normal olarak reklamını yapıyor. Ama o kadar büyük Bandicam gibi değil zaten. Bandicam'i sevmiyorum ben ya. Kullanmıyorum. Ok yapabiliyorum. 30 saniyede. Seni bir alabilir miyim? Oha! Oo, aldım. GG Hacker. Abi. Neyse ya, <laughs> güzel oldu. Hack'e benziyordu. Neyse günahını almayalım da. Adam nasıl beni orada bir onu slowlaştırın arkadaşlar YouTube'dan. Bir slowlaştırın bakın, Allah Allah. Adam beni nasıl böyle dırdır yaptı, şöyle yaptı. Anlayamadım. Neyse ki jitter yapıyorum. <laughs> Jitter yapıyorum doğru. Bu arada YouTube'a aa, doğru. Stats'ıma bakacağım ya. Merak ettim. Stats. Açılmadı ya. Neyse. Lan stat. Neyse ya. Boş ver. Ha. Biraz senin. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Like atmayı unutmayın.